Arkadaşlar, ben Rüzgar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İnternet CAFE Simülatör oynuyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bu açılırken abone olup like atmayı unutmayın. Evet, başlıyor. 3, 2 ve 1 başladı. Sesini biraz açacağım. Evet. Evet. Ya abi ne alaka? İnterneti kapattım. Abi dur dur dur. Arkadaşlar interneti kapattım ama nasıl olduysa açıldı. Bilmiyorum ama neyse, interneti kapattım ben gene. Tamam. Bu oyunu kesinlikle oynamalısınız. Bayağı güzel bir oyun. Neyse, benim hemen kafaya gideyim. Her şey dağınık. Evet arkadaşlar, oyuna başlayın. Allah. Başlayınca böyle oluyor. Evet, oyuna başlayınca böyle oluyor. Oyun böyle şey oluyor yani. Ben şunu yapıştıralım arkadaşlar. Tut. Evet. Evet. Nasıl alınıyor diyor. Neyse. Ben önce pislikleri temizleyeyim. Sonra Evet, evet. Evet, evet. Evet, evet. Arkadaşlar böyle oyunlar, reklam oyunlarda interneti kapatabilirsiniz ama eğer reklamlı ama reklam çıkmıyorsa sakın interneti kapatmayın çünkü internet oyundur. Mesela FIFA. Reklam çok çıkmıyor ama reklamlı bir oyun. İnterneti genelde kapatmamamız lazım yani. Ah, yoruldum ya bir saattir. Topluyoruz şunları. Evet, evet. Evet. Bakalım pis bir yer var mı? Yok. Var. Evet, döndük. Hemen alalım top. Niye toplayamıyoruz? Ha. Evet. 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 Allah. Evet. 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 Hadi sendeki tamam. Şimdi şunu yok ya, oraya koymayayım. Tamam. Şunu şöyle şuraya bırak. Oh, bu da varmış. Ama buraya da atmazsınız kardeşim ya. Yanımda dursun işte. Evet. Start computer focus. Evet, başlıyor. Biraz oyun sipariş edeceğim arkadaşlar. Evet. Nerede o? Sana zor. Bir tane klima sipariş edeceğim. Bir tane daha. Tamam. Bir tane atari sipariş edeceğim. Da iki tane. Üç tane hatta. Evet. Computer. Evet. Sonra kasa. Chair diyor. Chair. Sandalye alalım iki tane. Bir tane de Şundan alalım, evet. Pandayı, kulaklık. Biraz kötü alıyorum arkadaşlar. Para yetsin diye. 499'a bir tane alalım. Evet. 899 alalım bir tane. Ha, alamıyoruz. Bari mouse alsak. Mouse da alamayız. Neyse, en azından Atari oynamaya gelecektir. Oradan toplarız para. Evet. Evet. Uf, her şey gelmiş. Oo, daha masa alacağız. Onu unutmuşum ben. Daha masa alacağız. Bir daha sandalye. White. Red white kulaklık sanırım. Ana. Evet. Sonra ne olduğunu tam anlamadım. Atari. Ben bunları alacağım tabii. Bir daha Atari. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsini inşallah toplayacağım arkadaşlar. Bu da Atari. Evet. Aircon. Bu kasa sanırım. Yok, bu klimaymış. Hayes Black. Bu kasa, evet. Bunu biliyorum da her şey bozuldu. Yok, bu neymiş ya? Anlamadım, neyse. RB400, bu da kulaklık. Nasıl? O ne ya? Kasaymış. Bu CZP 09 yok. Bu şey. Kasa. Evet. Şimdi benim içeri girmem lazım. Evet. Önce benim şu Atari'leri koymam lazım. Evet, Atari'yi koydum. Evet, bunu koyduk. Şimdi ikinci Atari yan yana koyacağım ilk üçünü. Düşme lütfen. Düşmedi en azından. Hadi.
Evet. Gidelim. Tamam. Şunu alalım. Arkadaşlar bu bölüm full yerleştirmeye de geçebilir. Yani çok izleyemeyeceksiniz. Şeyden de. Evet. Tamam, arada çok şey olmuyor. Biraz fark olsun. Bu biraz şey yamuk durdu. Tamam, bunu düzeltelim. Evet, böyle güzel işte. Evet. Sandalyeler şimdilik şurada dursun. Şimdilik dursun şurada sandalye. Şimdilik şurada dursun sandalyeler falan. Klimayı takalım. Takabilirsek. Evet, sandalyeleri yan yana koyalım. Öbür bölüm bunları yerleştireceğiz zaten. Dön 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 dön. Dön dön. Bır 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 patapin. Evet. Şunu hemen Aircon 457'mizi alalım. Hemen şuraya koyalım. Evet, çok güzel oldu. Tamam, şunları Trodi kayboldu. Ha, tamam. Tamam arkadaşlar. Video burada sona eriyor. Aynısını istiyorsanız 5000 like gelebilir. 5000 like atmanız yeterli. O zaman hadi görüşürüz.